Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir çemen hazırlayacağız. Malzemelerimiz 2 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağımız var. 1 çay bardağı dövülmüş ceviz, baharat olarak nane, kekik, kimyon, pul biber ve karabiberimiz var 1 çay kaşığı kadar. 3 diş de sarımsağımız var arkadaşlar. Tavamızı ocağa aldık. Yağını ekledik. Üzerine dövülmüş cevizlerimizi koyduk. Yakmadan 1-2 defa karıştırıp salçamızı ekledik. İnanın çok harika bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz, özellikle kahvaltılar için harika oluyor. Salçamızı 1-2 dakika kavuralım kısık ateşte. Ardından sarımsak ve baharatlarını ekleyelim. Ve 1 dakika kadar da bu şekilde kavurup ocağın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra kapaklı cam bir kase ya da kavanoza kaldırıp dolaba koyalım arkadaşlar. Bu şekilde harika oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.